Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi Beşiktaş'la maçımız var. Bakalım rakip kim? Bakıyoruz. Rakip Konya. Konya ile Beşiktaş'ın maçı var arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. Bence 0-0 bitecek gibime geliyor. İnşallah 0-0 bitmez. Direkt maça başlayalım. Çünkü 0-0 bitince bir anlamı kalmıyor. Otomatik olarak onlar kazanmış gibi oluyor.
Hungry for the win. Let's see who's going to take the win home.
Evet, Beşiktaş vs Konya. Hadi bakalım.
That's the whistle. The match is officially started.
Alın topu. Topu Mustafa aldı topu. Ozan'da top. Top Yusuf'ta.
Passing the ball to his own.
Top Berat'ta. Top Messi'de. Oğlum bir adamın peşini bırakın ya. Top Yusuf'ta. Karşı takım aldı topu. Ronaldo topu almaya çalışıyor. Hadi alın topu. Aldı Ozan.
Passing the ball.
Ozan pas verdi Yusuf'a. Yusuf Messi'ye pas verdi. Messi koşuyor. Yusuf'da top.
Passing the ball to his
Top hadi al be. Top tamam top. Top Mustafa'da top. Top Ronaldo'da.
Passing the ball.
Top Yusuf'ta. Top Mustafa'da. Top Furkan'da. Furkan şut deniyor. Gol! Furkan gol attı. Furkan gol attı arkadaşlar. Seyirciler. Evet, Furkan gol attı. Şu an yeniyoruz. Mükemmel gidiyor. Al Ronaldo, al Mustafa, helal. Pas ver Ronaldo'ya, pas ver Furkan'a. Furkan koş, görelim seni. Koş Furkan. Yavaş Furkan.
Short pass.
At Yusuf'a, Yusuf at Messi'ye, Messi bir vur şut. Yok, olmadı. Sakin.
Short pass.
Sakin.
Top Furkan'da. Furkan koş hadi. Vur Messi. Hadi be.
That's a foul ball.
Çıktı top zaten. Bizden çıkmadı kesin. At karşındaki Ronaldo'ya. Topu alın. Topu Yusuf aldı. Top Tunç'ta. Tunç koş. Top Furkan'da.
Short pass.
Topu alın. Alın topu. Eyvah, gitti top. Bizden çıkmadı, sakin.
Out of bounds.
Top Messi'de. At Messi Ronaldo'ya. Koş Ronaldo. Koş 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 koş. At pas. Vur Yaser.
Ball is out of line. Corner
Gol olmadı ya. At oraya. Aldı Yusuf.
Passing the ball to his
Yusuf attı Furkan'a. Ara maç bitti. Sakin yeniyoruz.
Fantastic. Both teams were quite aggressive.
0-1 yeniyoruz ya. 1-0 yeniyoruz işte. 0-1 demeyelim. 1-0. Normal 1-0 demeyelim. Bizden başlıyor. Pas ver Yaser'e. Yaser'den Ozan'a. Ozan koş. Sakin Ozan. Kaptırma topu, koş. Devam. Ozan çok iyi ilerliyor. Pas veriyor Messi. Messi şut atıyor. Kaleci nasıl bir kalecisi tutuyor? Hayır, dibinden atıyoruz. Kaleci gene tutuyor. Geldi, buna sinir olma. Vur Ronaldo, vur.
An opportunity.
Vurun lan şu topa. Al Mustafa. Mustafa alamadı topu.
Passing the ball to his own.
Topu Furkan aldı. Furkan Yaser'e pas attı. Top Ronaldo'da.
Short pass.
Top Ozan'da. Ozan koş. Koş Ozan. Ozan çok iyi koşuyor. Kimseye topu kaptırmıyor. Messi'ye pas veriyor. Messi şutu çekiyor ve gol. Messi gol attı. Var mı bundan iyisi? Attı Ozan Messi'ye. Messi şut vurdu ve gol. Ozan çok iyi bu arada. Hiç kimseye kaptırmadan topu götürüyor Ozan. Topa dalın.
Through ball.
Furkan al topu. Al Mustafa topu.
Pass.
Aldık bu şutlar. Ahmet aldı topu.
Passing the ball to his own.
Tunç'a pas verdi Ahmet. Ahmet koşuyor. Ahmet koşuyor. Ahmet bakalım nasıl oynuyor. Ahmet de güzel geçti. Pas verdi Mustafa'ya. Mustafa alamadı topu maalesef. Topu Ahmet alacaktı, alamadı. Topu Mustafa aldı. Mustafa koşuyor. Mustafa herkesi çalımladı. Geçti herkesi. Mustafa kaleye doğru yaklaşıyor. Mustafa pas veriyor. Ronaldo vuruyor. Gol olmuyor. Mustafa vuruyor.
An opportunity.
Gene gol olmuyor. Furkan aldı topu. Furkan'da top. Furkan Ronaldo Mustafa'ya pas verdi. Mustafa şut denedi. Mustafa attı golü. Mustafa şut attı ve gol. Helal lan Mustafa. İlk defa bir gol attı. Helal. Mustafa vurdu ve gol. İlk defa deneyebilir. Hatırlamıyorum şimdi, maçları özet geçmedim ben. Belki bir kere daha atmış olabilir. Bilemeyeceğim. Hadi dalın dalın. Ve maç bitti. Yendik, pişirdik. Es çerez mayonez kolaydı yani.
The strongest team won the game. Let's congratulate.
Beşiktaş valla Bursaspor'dan iyi ya. Önceki maç amma uğraştık ya, bir yenemedik karşı takımı. Beşiktaş mükemmel. Böyle devam Beşiktaş. Bursaspor olmuyor ya Bursaspor'la. İlerleyemiyoruz. Trabzon'la maçımız var. Devam ediyoruz. Hadi Trabzon'la maçımız var. Beşiktaş vs ne arkadaşlar? Trabzon. Trabzon takımı da iyi yani şimdi.
Welcome to the exciting match.
Kötü de denmez.
Both teams are hungry for the win. Let's see who's going to take the win home.
Bakalım ne olacak? Berabere mi kalacağız? 1-1 mi bitecek? 2-1 mi bitecek? Ne olacak? Göreceğiz.
That's the whistle.
Hadi Beşiktaş.
The match is officially started.
Ver Yaser'e pası. Koş. Yaser.
Sakin. At Messi'ye. Messi alamadı. Ozan'da top. Verseniz oğlum topu.
Short pass.
Top Yaser'de. Ahmet şut deniyor. Atamıyor. Çünkü o kadar uzaktan atamayacağını biz de bekliyorduk zaten. Alın topu.
Short pass.
Topu alın. Dalın. Bir şeyler yapın. Top Messi'de. Messi'den Yusuf'ta. Yusuf'u çalımlamaya çalışıyorlar. Yusuf yemiyor. Top Ronaldo'da. Ronaldo'dan Yaser'de. Yaser şut deniyor. Neredeyse gol oluyordu. Top Ozan'da.
Passing the ball to his
Yusuf'ta top. Yusuf koşuyor. Ronaldo atıyor. Ronaldo vuruyor. Gol! Ronaldo gol attı. Yaşa. Ronaldo gol attı Ronaldo. Helal. Tamam. Mükemmel.
There goes the ball. That's a good one.
Topu verin. Kaptılar topu.
What a great opportunity.
Maç 1-1. Trabzon'da Beşiktaş. Buna sinirlendik. Şimdi bekleyin siz.
That's a great shot. Nice goal.
Hadi Beşiktaş kendine gel. Bir tane daha gol gelir.
Again.
Hadi. Yaser'de top. Koş Yaser. At Ozan'a. Ozan koşmaya devam et. Çıkarma topu aman aman.
Short pass.
At Ahmet'e. Ahmet oradan Ronaldo yazsın. Ronaldo bir şut gelir mi?
Amazing shot.
Ronaldo uzaktan attı. Gol attı. İkinci gol attık. 2-1 devam maç. Yine attık golümüzü. Sakin. Ronaldo attı gol. Helal. Kral.
There goes the ball.
Hadi.
Passing the ball to his
Folyo Messi'yi düşürdüler. Ayıp. Top Berat'ta. Berat pas veriyor. Mustafa pas veriyor.
Short pass.
Ronaldo pas veriyor Tunç'a. Tunç koşuyor. Çok yörüngesiz koştu Tunç. Sonra top Ronaldo'da.
Short pass.
Top kaptırdı Ronaldo. Top Tunç'ta.
Passing the ball to his own.
Tunç pas verdi. Ronaldo'ya pas ver. Ronaldo da pas verdi.
Short pass.
Paslaşarak gidiyorlar. Messi de pas verdi. Atıyorlar full paslaşarak.
Short pass.
Sıkıntı bence. Hep paslaşırlarsa böyle olur.
That's a good one.
Ve ara maç bitti. Öndeyiz.
The first half is over.
Sakin.
Let's look forward to the wonderful performance in the next half.
Şimdi Trabzon'dan başlıyor.
That's the whistle. Second half is finally starting. Through ball.
Trabzon'dan başlıyor maç. Furkan aldı topu. Pas verdi Ronaldo'ya.
Passing the ball to his own.
Ronaldo pas verdi Messi'ye. Messi pas verdi Yusuf'a. Yusuf pas verdi Messi'ye derken Mustafa'da top.
That's a good one.
Mustafa Yusuf'a pas verdi. Yusuf koştu. Yusuf koşmaya devam etti.
That's a foul ball.
Kimden çıktı ben göremedim. Onlardan çıkmış. Attı Ronaldo'ya. Ronaldo döndü.
Short pass.
Mustafa'ya pas verdi. Mustafa döndü. Yasir'e pas verdi. Yasir şut atacak ki atamadı. Önünü kestiler.
Passing the ball to his own. Short pass.
Bizimkiler almaya çalışıyor. Zorlu bir takımla. Ahmet de alamıyor. Yusuf alıyor defanstan.
That's a good one.
Furkan'a veriyor. Mustafa'ya veriyor. Trabzon alıyor.
Short pass.
Trabzon kaleye bir türlü gidemiyor ama sonunda gitti. Bizim kaleci tuttu.
That's a good one.
Pas verdi Mustafa'ya. Mustafa gitti. Messi'ye pas verdi. Messi gitti.
Short pass.
Furkan'a pas verdi. Furkan koşuyor. Koşmaya devam ediyor Furkan. Serbest bir şekilde stres yapmadan koşuyor Furkan. Furkan gol atmaya deniyor. Olmuyor.
That's a good one.
Ronaldo denese Ronaldo gol atardı şimdi. Furkan kendini bir şey sandı, gol atmayı denedi işte arkadaşlar.
Passing the ball to his own.
Şu serbest oynuyorlar yani.
Short pass.
Ronaldo almaya çalışıyor.
Short pass.
Chopins. Ne Chopins?
Tunç aldı. Ozan'a pas verdi. Ozan gitti.
Short pass.
Berat'a pas verdi. Berat gitti. Yasir'e pas verdi. Yasir gitti Berat'a. Berat koşuyor. Berat Ronaldo'ya pas vermesi lazım. Deniyor.
Passing the ball to his own.
Karşı takım alıyor. Top karşı takımda.
Short pass.
Aldı Messi topu. Berat'ı top.
Short pass.
Top Furkan'da. Top Ronaldo'da. Top Furkan'da. Furkan koşuyor tekrardan. Furkan geri yapıyor hemen.
Short pass.
Topu kaptırıyor. Yasir falan almaya çalışıyor topu. Maç bitiyor.
Both sides were strong and even in the match. In the end, luck struck and cannot win it.
Beşiktaş 2, Trabzon 1. Trabzon'da güzel oynadı. 2-1 bitti maç arkadaşlar. Beşiktaş kazandı. Maç güzeldi. Ne diyelim. Evet arkadaşlar, sizlerle bu kadar olsun. Şöyle bir anemoniye gidelim. Sıradaki maçımız İstanbul Organ Kememi neymiş? Arkadaşlar sizlerle görüşmek üzere. Sol taraftan kanalımı beğenip abone olup bildirimleri açarsınız. Beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Sizlerle görüşmek üzere. Bay bay.